Terör örgütü P K K K C K'nın kuryeliğini yapıyorlardı. Türk Silahlı Kuvvetlerine yönelik eylem talimatlarını içeren notları taşıyorlardı. Amaçlarına ulaşamadan etkisiz hale getirildiler. Milli İstihbarat Teşkilatı Irak'ın Hakurk bölgesinde başarılı bir nokta operasyona daha imza attı. MİT P K K K C K mensubu Nijiyan İsyan Kod adlı Hadice Kaya ve Suriye vatandaşı Diljin Azadi Kod adlı Heva Kivelçek'in Türk Silahlı Kuvvetleri Harekat Bölgesi'ne yönelik eylem talimatlarını içeren notları taşıdıklarını tespit etti. Bunun üzerine teröristlere yönelik araştırmalar derinleştirildi. MİT'in örgüt içerisindeki ajanları sayesinde iki teröristin örgütün sözde üst yönetiminin talimatlarını aktarmak üzere gece saatlerinde harekete geçecekleri öğrenildi. Operasyon için düğmeye basıldı. Teröristler yakın takibe alındı. Nefes kesen bir takip sonrasında iki terörist etkisiz hale getirildi. Terörist Hadice Kaya'nın iki bin on beş yılında P K K K C K saflarına katıldığı, iki bin on altıda Gare'de silahlı eğitim aldığı, son olarak Hakurk alanındaki harekat bölgesinde faaliyet gösterdiği belirlendi. Suriyeli terörist Heva Kivelçek'in iki bin on beşte çocuk yaşta örgüt tarafından silah altına alındığı Avaşin bölgesinde suikast eğitimi aldığı öğrenildi.